Bu videoda Scapula'dan origo alan kaslardan bahsedeceğiz. Ee, ilki musculus deltoideus'tur. Musculus deltoideus'un pars spinalis ve pars acromialis kısımları. Pars spinalis kısmı spina scapula'ya, pars acromialis kısmı ise acromion'a tutunur. Ee, diğeri ise musculus latissimus dorsi, musculus omohyoideus'un venter anterioru, musculus supraspinatus, musculus infraspinatus. Kol maketiden bakacak olursak, spina scapula'nın üzerinde gördüğümüz kas, üst kısmındaki fossada musculus supraspinatus. iki numara musculus infraspinatus, musculus teres minor, musculus teres major, musculus subscapularis, musculus biceps brachii'nin caput longumu, musculus coracobrachialis, musculus triceps brachii'nin caput longumu.